Herkese merhaba arkadaşlar. İşte Burda takipçilerine yine güzel bir konuyla geldik. Uzman klinik psikolog Nilüfer İldiri ile beraberiz. Nilüfer merhaba.
Merhaba, herkese hoş geldiniz diyor, diliyorum.
Bugün diyorum ki ilişkilerde hep ben mi çabalıyorum konusunu ele alalım. Ne dersin?
Tabii ki sorularını merakla bekliyorum.
Süper. O zaman hemen başlayalım. İlişkilerde hep ben mi çabalıyorum hissi sence neden bu kadar yaygın?
Bu soru herhalde çok tanıdık bir duygunun sesi. Hep ben mi arıyorum? Hep ben mi anlayış gösteriyorum diye sormayan kişi çok yok aslında. Çünkü bu his bu kadar yaygın, e, yaygın olmasının sebeplerinden biri birçok insanın ilişki içinde kendi emeğini daha görünür ve daha büyük hissetmesi. Yani kendi yaptıklarımız bize daha çok çarpıyor, daha çok görünüyor. Ee, ama bazen gerçekten de bir emek dengesizliği oluyor. Özellikle duygusal olarak daha açık olan taraf ilişkiyi taşıyan kişi rolünü üstleniyor. Ve bu rol zamanla yoran bir taraf olabiliyor. Yani mesela e, biri bir taraf sürekli işte mesaj atıyor, planları organize ediyor. Bir sorun olduğunda bunu fark edip e, gündeme getirip konuşmak istiyor ve zamanla sanki ya ben yalnız mı bir ilişki yaşıyorum? Hani hep her şeyi ben yapıyorum ve dile getiriyorum gibi bir duygu belirebiliyor. Bu çok yaygın bir şey. Çünkü çoğumuz aslında ilişkilerdeki yük paylaşımını açıkça konuşmayı pek bilmiyoruz.
Bu his peki her zaman karşı tarafın ilgisizliğini mi gösterir yoksa algıda bir çarpıtma olabilir mi?
Her çok çabalıyorum hissi karşı tarafın mutlaka duyarsız ya da sevgisiz olduğunu göstermez. Bazen bu tabii ki bizim algılarımızla da ilgilidir. Mesela kişi geçmişte hep onay almak için çabalamak zorunda kaldıysa, ilişkide çaba göstermeyi sevgiyle eşitleyebilir. Dolayısıyla aslında partneri onu seviyordur ama sevgisini o şekilde göstermiyordur ama kişi onu bekliyordur. Bu noktada önemli olan şu, gerçekten karşılık alamıyor muyum yoksa karşılık beklentim fazla mı? Kendimize belki bu soruyu sorabiliriz. Bu da beklentilerimizin kökenine bakmak. Bazen algı ile gerçek arasındaki farkı görmemizi sağlar.
Peki çaba göstermek ile kendini feda etmek arasındaki sınırı nasıl ayırt edebiliriz?
Bunu çok önemsiyorum. Bu ince ama hayati bir çizgi çünkü. Çaba sağlıklı bir ilişkinin doğal bir parçasıdır. Bunu hep söylüyoruz. İlişkiler her zaman emek ister. Ama feda kendi ihtiyaçlarını sürekli ikinci plana atmak demektir. Burada yine kendinize şu soruyu sorabilirsiniz. Bu ilişki içinde kendimi ihmal ediyor muyum? Kendi duygusal ihtiyaçlarımı bastırıyor muyum? Bir kişi sürekli partnerine göre plan yapıyorsa kendi isteklerinden vazgeçiyor demektir. Bu, bu şu demek değil. Sadece kendi istekleriniz olsun demek değil. Ama sadece karşı tarafın istekleri de olmasın.
Sadece karşı tarafın isteklerinin olduğu uzun soluklu bir ilişkide bir zaman sonra kendinizi silik hissetmeye başlayabilirsiniz. Ve bu artık bir çaba değil, özveriyle kimlik kaybı arasında bir nokta haline gelebilir. Bu aslında tehlikeli bir noktadır.
Peki partnerimizden yeterince karşılık alamıyorsak bu durumda neler yapmalıyız?
Önce duygularını anlamaya çalışmalı belki de kişi. Gerçekten karşılık alamıyor mu yoksa beklentisi net değil mi? İkinci adım da açık iletişim. Ben bunu her zaman vurgulamayı çok seviyorum. Çünkü çalıştığım kişilerde genelde aslında ortak olarak da bunu görüyorum. İnsanlar konuşmuyor. İnsanlar her şeyin konuşulabileceği fikrini benimsemiyorlar. Ama her şey konuşulabilir. Sana değer verdiğimi belli ediyorum ama senin bana yaklaşımında eksik bir şey hissediyorum gibi. Hani yargılamadan. Ne düşünüyorsun sen bu konuyla ilgili? Ya da mesela e, kişi şunu sorabilir: Bu ilişkide neyin değişmesini istiyorum? Kendisine sorar bu soruyu ve sonra bir bulduğu sonuçlarla karşı tarafla konuşmaya geçer. E, Çünkü karşı tarafın içimize okumasını beklemek de çok mantıklı değil. Biz de çoğu zaman ne istediğimizi bilmeyen bir noktada olabiliyoruz. Kendi isteklerimizi belirleyip sonra bunu karşı tarafla konuşabilir hale getirdiğimizde birçok şeyi aslında çözücü bir noktada olabiliyoruz.
Ben de bu sorunun aslında cevabını çok merak ediyorum. Sürekli veren tarafta olmak kişiyi nasıl etkiler? Yani psikolojik bedeli nedir? Bence çok ağır ama bunu açalım.
Evet, bu rol e, zamanla tükenmişlik, değersizlik ve kırgınlık yaratır. Gizli bir öfke yaratır bazen. Çünkü sürekli veren kişi bir noktada "Ben bu kadar emek veriyorum ama hala yetmiyor" duygusuna saplanır. Sürekli yaptığınız şeyleri düşünen bir halde bulursunuz kendinizi. Ben bunu yaptım, şunu yaptım, onu da yaptım, bu fedakarlığı da yaptım ama bunları görmüyor, bunların onun için hiçbir önemi yok gibi. Ve bu da aslında öz saygıyı zedeler. İlişki içinde kendini yalnız ve görünmez hisseder kişi. Bir sürü emek, bir sürü çaba karşı tarafa hiç gitmiyormuş gibi hisseder. Çiftlerde genellikle şöyle şeyler oluyor. İşte bir taraf hep anlayan, alttan alan bir taraf oluyor. Ama o alttan aldıklarını ve anlayışlarını karşı tarafa hiç iletişim şeklinde ifade etmediği için zamanla içinde dolmuş, öfke birikmiş ve bir gün hiç beklenmedik bir anda aslında beklenmedik bir şekilde de patladığını görebiliyoruz bunların. E bu ihmal edilen duyguların bedelidir aslında. Halbuki o doluşlar yaşanmadan önce bir şeyleri ilk fark ettiğinizde sakin bir dille ifade edebilseydiniz hiç böyle olmazdı belki de. Dolayısıyla Bir şeyleri fark ettiğinizde, eğer bu sürekli veren taraf olduğunuzu fark etmek de bunlardan biri tabii ki de. Bunu karşı tarafa ifade etmek. Ben kendimi böyle hissediyorum. Sen bunu nasıl görüyorsun? Hep daha önce de bahsettiğimiz gibi karşı tarafı suçlamadan, hani ben bir sürü şey yapıyorum, sen bir şey yapmıyorsun gibi değil. Ben bu ara ilişkimizde çok fazla veren taraf olduğumu hissediyorum. İşte yakın zamanda yaşadığımız şu şu olaylar, hani örneklerde verilerek bana bunu hissettirdi, böyle düşündürdü. Sen ne diyorsun? Sence sen neler yapıyorsun bu ilişkiyle ilgili? Acaba benim göremediğim şeyler olabilir mi? Belki karşı taraf da kendi içinde bir sürü fedakarlık yapıyor ama biz normal düzende ilerlerken bunları fark edemiyor olabiliriz. Bunları görebilmek de önemli.
Burada hani karşı tarafın söylediğini fark ettik ya da fark ettirildi bize ama bu yine bize yetersiz geldiyse, yani yine bizim verdiklerimiz ona e, daha doğrusu kendimize daha da ağır basıyorsa, e, karşı tarafın verdiklerini az görüyorsak burada neler yapılabilir?
Yine bunu konuşmak. Emek verdiğini söylüyorsun. İşte benim için şunları şunları yaptığını söylüyorsun. Anlıyorum seni de ama ben de böyle hissediyorum. Ben de sanki bunlar yeterli değilmiş gibi hissediyorum. Ne yapabiliriz sence bu konuyla ilgili? Ben e, işte şu şu yaptıklarımdan dolayı artık yoruldum. E, Bunlar bana zor gelmeye başladı. Sen ne düşünüyorsun? Bunlar senin için önemli mi gibi. Yani hep altını çiziyorum ama gerçekten açık iletişimden bahsediyorum. Gerçekten içinde bulunduğunuz durumu bütün şeffaflığıyla karşı tarafa açmaktan bahsediyorum.
Evet, anlıyorum. Emeğin dengesiz olduğu bir ilişkide denge nasıl sağlanır? Bu mümkün mü?
Tabii ki mümkün. Ee, burada en önemli şey iki tarafın da farkındalık geliştirmesi aslında. Duyguların açıkça konuşulması. Karşı taraf bu dengesizliği fark etmiyorsa zaten değişim çok zor. O zaten her şeyin iyi olduğunu, sorun olmadığını düşünüyordur. Ama yani şöyle bir şey belki de söylemek. Hani ben şu an ilişkimizde birbirimize verdiğimiz emek konusunda bir dengesizlik yaşadığımızı hissediyorum. Sence bunu nasıl dengeleyebiliriz? Gibi bir cümleyle başlanabilir. Şu çok önemli. Emek her zaman karşılıklı olmalı. Biri sürekli su taşıyorsa öbürü en azından testiyi tutmalı. İlişki tek başınıza sırtlanabileceğiniz ya da sırtlanmanız gereken bir şey değil. Her zaman iki tarafın da etkisi ve emeği olmalı o ilişkide.
Peki karşı taraf değişmiyorsa, biz hala kendisini seviyorsak bu durumda ne önerirsin?
Bu zor bir durum. Ama şunu da söylemek gerekir ki sevgi her zaman ilişkiyi sürdürmek için yeterli değildir. Partneriniz değişmiyorsa ama siz hep aynı yerden yer alıyorsanız şu soruyu belki de kendinize yöneltebilirsiniz. Kendimi sevmek mi, onu sevmek mi? Değişmeyen bir düzende kendinizi kaybetmeden kalamıyorsanız sevmek bile bazen yetmez.
Sevgi fedakarlık değildir. Karşılıklı bir büyüme alanıdır aslında. Evet, fedakarlıklar yaparız. Karşı taraf da fedakarlıklar yapar ve karşılıklı olarak büyür ve gelişir ve daha iyi bir hale geliriz. Ama sadece bir tarafın iteklemesiyle gidilen bir yol uzun vadede hem çok yorucu olacaktır hem de konuştuğumuz gibi o biriken şeylerle artık ittiremez hale geleceksinizdir.
Evet.
O yüzden bunu kendinize yapmalı mısınız? Belki bunu sormalısınız kendinize.
İlişkide emek istismarı diye bir şey var mı? Varsa nasıl örneklendirebiliriz?
Tabii ki emek istismar dediğimiz şey aslında bir tarafın karşılıksız çabası üzerinden diğerinin konfor alanında kalması. O nasılsa yapıyor, o nasılsa halleder diye diğer tarafın hiçbir şey yapmaması aslında. Bu bazen pasif bir şekilde olur. Diğer taraf sürekli işleri başkasına yıkar. Ee, biri birinin kariyerine destek olur, manevi yükünü taşır. Ee, herhangi bir kayıp söz konusu olduğunda her zaman oradadır, işleri halleder. Ama karşılığında emeği görünmez kalır. Sanki zaten bunları yapması gerekiyormuş. Sanki bunlar onun göreviymiş gibi. Ama aslında bu bir emek istismarıdır. Tıpkı duygusal emek gibi görünmeyen ama çok yoran bir yüktür bu.
Aslında burada izleyicilerimize de şu soruyu sormak isterim. Siz hiç ilişkide emek istismarına uğradınız mı? Bunu yorumlarda bizimle paylaşırlarsa ve uğradıysalar bunu nasıl aştılar? Ben çok merak ettim şu an sen bunu söyleyince. E, Nilüfer, çok teşekkür ederim bize aktardıkların için.
Ben teşekkür ederim. Ben de yorumları merakla bekliyorum.
Arkadaşlar, videoyu beğendiysek lütfen beğeni butonuna basmayı, abone değilsek kanala abone olmayı ve videoyu paylaşmayı unutmayalım ki videomuz e, geniş bir kitleye yayılsın ve herkes bundan faydalansın istiyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.